İdamla yargılıyorlar Üstad Hazretleri. Arkadaşları diyor ki lütfen özür dile, bak seni anlayacaklardır. Yani özür dile, idamdan kurtul. Ben ahiret diyarına göçmek ve huzuru Resulullah'a varmak istiyorum aleyhissalatü vesselam. Bana bir pasaport lazımdır. Ben imanıma muhalif hareket edemem. Yani diyor ki ne özrü? Ben gitmek istediğim yere bilet buldum diyor. İnanılır gibi değil. İdamla yargılanıyor ve idam kararı çıkıyor. İdam sehpasına yürürken müsaade edin vakit namazımı kılayım diyecek kadar korkusuz. Nereden geliyor bu cesaret? Gözlerini bağlatmıyor. Gideceğim yeni alemin güzelliklerini seyretmek istiyorum diyorlar. Tam kurşuna dizilecekken Nikola Nikolayiç dahil diğer komutanlar gelip seni yanlış anlamışız, sen mukaddesatını korumak için böyle yapmışsın, senden özür diliyoruz diyecekler ve ondan idamı geri çekecekler. Nasıl oluyor? Nereden geldi sana bu rahatlık? Gözlerinde neden hiç endişe duyulmuyor? İnsan ölüme yürürken vakit namazını sorar mı hiç? İnsan idamla yargılanmışken acaba beni yanlış anladılar mı, bir kendimi düzeltseydim demez mi hiç? Sen bizim görmediğimiz neyi görüyorsun? Sen bizim duymadığımız neyi duyuyorsun? Sen bizim dayanmadığımız neye dayanıyorsun? Sen bizim bir türlü güvenemediğimiz neye güveniyorsun? Senin kalbine ne fısıldıyorlar? Nedir bu dik duruş? Nedir bu iman? Allah aşkına nedir bunun iksiri? Yok mu bidon bidon içelim? Nerede? Ölene kadar okuyalım. Ne yapmak lazım? Ayaklarımız ağrıyana kadar bunu yapalım. Yeter ki kalbimize bu huzur gelsin artık bizim de. Güneşin ortasında karanlıkta kalıyoruz. Nasıl ulaşacağız bu işe? Acayip mesele.